Efe, evet. Kapuzbaşı şelalelerinin diğerine geliyoruz. Taşların arasından yürümek de zor.
Taş düşebilir.
Evet, Kapuzbaşı şelalesinin en küçüğü bu.
En büyüğü bu da.
<laughs> Şimdi gerçekten harika bir görüntüye daha geliyoruz. Allahu Ekber. Evet sevgili arkadaşlar.
Ahmet, arasına bizi de çek oraya.
Evet. Evet, bu gördüğünüz benim dayım. Jean-Claude Van dayım. Rabbim sen nelere kadirsin. Evet arkadaşlar, canlı yayındayız.
Hep ıslandı. Daha altına gittim Ahmet. Sen gidiyor musun altına?
Gideceğim şimdi inşallah. Hey mübarek.
Arkamda geldi ben dayım. Hani sen tehlikeli. Tehlikeli değil mi otur ya?
Ha, şuradan.
Ahmet.
Lütfen ne
Oraya bir git de ayaklar nasıl dolar? Bak yok paşalar yukarıya. Yok.
Ömer.
Ahmet! Oraya git bak. He.
Canlı yayındayız.
Öyle mi?
Duygu ve düşünceleri alabilir miyiz?
Kimse de ölmesin. Canlı olsun.
Evet arkadaşlar, şu an suyun içerisine girdik. Ama su buz gibi. Samimi söylüyorum, gerçekten buz gibi. Allahu Ekber, ayaklarım üşüdü. Woo! Evet. Şu an üzerime sular yağıyor. Ömer. Ömer abini doldursana. Ayaklarım üşüdü. Sudan çıkmam lazım.
Ayaklarım dondu bak.
Evet arkadaşlar. Görüyorsunuz. Mükemmel. Anlatmaya gerek yok.
Oraya kadar gir. Korkma.
Şimdi canlı yayını kapatayım, gireceğim.
Yok yok, beraber gir, beraber.
Öyle mi?
Sen gir oraya, korkma ya.
Ama ayaklarım üşüdü. Evet. Suyun altına kadar geldik. Woo! Arkadaşlar bugünlük bu kadar. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere.